İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Sarı takım dağıldı. Yarısı kırmızıya gitti, yarısı maviye. Bakalım kim nereye gitmiş? Kırmızı takıma gidenler Nagihan, Sercan, Doğuş, Tuğçe. Mavi takıma gidenler Nefise, Osmancan, Barış ve Büşra. Tabii ki yorumcularımız bu durumu değerlendirecek. Ama tabii ki sarı takım dağılmadan son bir kez tebrik ederim. Çünkü bugünkü oyunu sarı takım kazandı. Ve Murat Özarı'nın deyimiyle Ceza Spor, mavi takım tekrar bir cezaya doğru yolculuk aldı. Bu seferki daha güzel bir ceza olduğunu söyleyebiliriz. Ceza bile demeyebiliriz yani, aslında bir hizmete gidiyor arkadaşlarımız. Tabii ki sarı takımın galibiyetini konuşacağız. Seçme sırasında mavi takımın yine tartışmaları devam ediyor. Nagihan Büşra tartışması, Nefise, Nagihan Serenay'ın taklidini yapıyor. Bunların hepsine değineceğiz. Ama önce tabii ki yeni takımlar, Murat Özarı buyursunlar.
Sevgili Furkan Dede, takımlar açıklandı. Sen de takımları söyledin. Seyircimiz de şu anda takımları biliyor. İstiyorsan ben bir daha tekrar edeyim. Kırmızı takım Nagihan, Sercan, Doğuş, Tuğçe. Mavi takım Nefise, Osmancan, Barış ve Büşra. Şimdi ben takımlar açıklandı ama ve lakin. Şimdi şöyle bir şey var. Takımlar açıklandı. Peki bu takımlar açıklanmadan önce zayıf takım, yani en zayıf halka hangi takımdı? Genel kanı mavilerdi. Mavi takım ne oldu mavi takıma? Mavi takım sürekli cezaya gitti. Mavi takım kaybetti. Mavi takım acıların takımı oldu. Acun Ilıcalı'nın ifadesiyle acıların takımı dedi. Şimdi bu takım ve bu kadar kötü olan bir takım seyirciler tarafından da sevilen bir takım aslında. Takım çok kötü ama seyircilerin de o takıma karşı bir sevgisi olduğunu ben yaptığım araştırmalarda hissettim ve gördüm. Şimdi seyirciler bu kadar bu takımı severken ve bu takım acıların takımı olurken sevgili seyircilerimiz bu takımın bir yerlere gelmesini istiyorlar doğal olarak. Çünkü seviyorlar bu takımı, üzülüyorlar. Şimdi ben sevgili seyircilerimize buradan sesleniyorum. <laughs> Mavi takımı seven seyircilerimize. Bu takıma takviyeler oldu sevgili seyirciler, mavi takıma. Kimler geldi? Nefise geldi, Osmancan geldi, Barış geldi, Büşra geldi. Şimdi bu takım öyle bir takım ki bu takım ne ister bir takım, kötü olan bir takım takviyelerle o takımı tekrar şahlanmasını ister değil mi? Eğer bir takım ben bir şey beceremiyorsam destek isterim. Birileri gelsin ve ben şahlanayım isterim. Ancak ben sevgili mavi takım severlere şunu söylüyorum. Teşhisimi koydum ben. Kesin teşhisimi koydum. Dost acı söyler. Söylüyorum teşhisimi.
Buyurun.
Bu takım Ramazan olduğu sürece hiçbir yere gelemez.
Allah Allah.
Ramazan bu takımın içerisinde olduğu sürece isterse bu takıma tek takviye Messi, Ronaldo kim gelirse gelsin <coughs> bu takımın ben düzlüğe çıkacağını tahmin etmiyorum. Çünkü Ramazan bu takımın bütün Zincirlerini bozan, kimyasını bozan, her şeyini bozan Ramazan.
Kimyasını mı? Ama takımın en başarılı isminden bahsediyorsunuz abi.
Kardeşim. Abi beni takımın başarılı olma. Takımda bir şey yok ki takımın başarılı ismi olsun ya. Takım yok ki nereden takımın başarılı ismi? Takımın başarılı ismi ise Ramazan takımını bir yerlere getirir. Acıların takımı mı olur Ramazan çok iyi bir yarışmacıysa acıların takımının içinde mi olur Ramazan? Hayır. Tatlı sporda olur. Acılar nereden çıkıyor? Onun için Ramazan bu takımı hiçbir yere getiremez kardeşim. Ramazan olduğu sürece. Neden dersen kardeşim sen diyorsun ki ya yeni takviyeler gelmiş. Nefise geliyor. Ya bak Nagihan kırmızı takıma geldi. Kırmızı takım nasıl karşıladı Nagihan'ı? Arkadaş Nefise geliyor. Ramazan'ın surat bin karış. Sanki Türkiye'nin en kötü yarışmacısı geliyor takıma. Ya sana şampiyon geliyor. Şampiyon olmuş bir kadın geliyor. Sen kadını bağrına bas. Takımı topla. Haydi Nefise geldi, o geldi, bu geldi. Hep beraber kurtulalım, doğrulalım derken tanıtımı izliyorum. Hayretler içerisinde kaldım ya. Ya böyle bir yarışmacı olur mu ya? Yok ben onu dinlemem. O geldi ben onu takmam. Ben dinlemem. Eski yarışmacılar nereden geldi? Ben onları dinlemem. Ya Ramazan kardeşim sen biraz onları al, takımı yükselt. Sen ne yapmak istiyorsun ya? Bu adamdan takım oyuncusu olmaz kardeşim. Bu adam ferdi spor yapsın gitsin. <clears throat> Ferdi sporcu bu. Bu adamdan takım sporcusu olmaz. Onun için Ramazan olduğu sürece bu takımdan hiçbir şey olmaz abi.
Şimdi mesela şöyle Murat abi, elimizdekilere bakalım. Şimdi bir kere gelen ilk isme bakalım abi. Survivor'ın gelmiş geçmiş en başarılı kadın yarışmacılarından biri.
Şampiyon ya. Evet.
Şampiyon Nefise değil mi? Normalde mesela hani mavi takımın Nefise geldiği zaman Meksika dalgasına başlaması lazım değil mi?
Evet.
Orada mesela Meksika dalgası başlaması lazım.
Başlaması. Hepsi surat surata Furkan dede. Nefise'nin gelmesine hiçbiri memnun değil. Nefise geldi. Hepsinin böyle suratlar düştü. Nedense bilmiyorum.
Sonra mesela Osmancan Çakı gibi adam değil mi?
Nefise. Evet. Ama Osmancan'ı da Ramazan istemiyor. Çünkü Osmancan'la kavga ettiler ya. Şimdi bak ben sana söyleyeyim. Bu takımın geleceğini söyleyeyim.
Barış formunda şu anda mesela 5'te 5, 6'da 6 falan.
Ya Ramazan'ın umurunda değil abi. Kim Furkan dedi. Kimin formda olup olmadığı Ramazan'ın umurunda değil. Ramazan sadece ben diyor abi. Ramazan'a ne yapacaklar biliyor musun? Ben buradan prodüksiyona sesleniyorum. Kırmızı takım, mavi takım, üçüncü de Ramazan Spor. Üç takım yapsınlar, Ramazan tek başına yarışsın. Ya kardeşim sen de biraz takımsallık olur ya. Bir arkadaşlarınla bir güzel takımı doğrultmaya çalış.
Peki şunu soracağım. Ramazan haricinde transferlerden memnun olmayan gördüğünüz başka kimse var mı? Mesela Nefise geldiği zaman mavi takıma Nefise'nin geldiği anları bir verebilir miyiz Yaşar abi, Murat abiyle aramıza?
Evet. Ben üç kişi daha seçtim.
Kim?
Mesela Onur kardeşim. Bak Onur'un ilk Nefise bak Onur'a bak Allah aşkına bak Onur'u izle. Onur çok mutsuz Nefise'den. Nedense bilmiyorum. Ne düşünüyorsa bilmiyorum. Onur mutsuz. Engincan mutsuz. Eren mutsuz.
Diğerleri de orta karar, mutlu mutsuz. Ama Nefise'den hoşlanmadılar. Neden hoşlanmadılar bilmiyorum. Bu takımda zaten bak ben sana söyleyeyim, olacakları söyleyeyim sana. Bu Osmancan'la Ramazan kavga edecek. Daha ben sana söyleyeyim, 3 gün veriyorum sana. 3 gün içinde Osmancan'la Ramazan kavga edecek tekrar. Çünkü bu bir Osmancan'la takıştı ya. O şimdi duramıyor şu anda. Osmancan'ı görüyor ya, o tetikleniyor devamlı. Osmancan geldi, ben onunla bir kapışacağım diyor. Sonra Nefise'yle de kapışacak. Bak gör. Nefise'yle de Ramazan kapışacak. Yani Ramazan bu takımın içerisinde olduğu sürece mavi takımın beli doğrulmaz kardeşim. Ben bunu acıdır ama söylüyorum. Yarın öbür gün ben haklı mı çıkacağım, haksız mı çıkacağım bunu göreceğiz.
Peki transferlerle ilgili bir şey söylemediniz abi.
Transferlerle ilgili transfer şöyle bak sana şöyle söyleyeyim çok kısaca. Şimdi kırmızı takım ve mavi takım değil mi? Şimdi ben iki takımın da ilk dördünü yaptım. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Dört büyük takım denir ya. İlk dörtlerini yaptım takımların. Şimdi o dörtlerini karşılaştırayım ben. Şimdi mesela kırmızı takımın ilk dördü. Nagihan, Nobre, Sercan, Seda bana göre. Nagihan, Nobre, Sercan, Seda ilk dördü. Mavi takımın ilk dördü Nefise, Ramazan, performans olarak Ramazan. Takımı karıştırmasından ziyade performans olarak Ramazan. Barış, Sude. Şimdi iki takımın <coughs> ilk yani Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonsporları bunlar. Sonra gelen kırmızıda Deniz, mavide de Osmancan. Beşinci kişiler bence. Şimdi baktığım zaman dört değil ilk üçü karşılaştıracağım. İlk üçten zaten anlaşılır ne olacağı. Nagihan, Nobre, Sercan, Nefise, Ramazan, Barış. Şimdi Nagihan, Nobre, Sercan. Nagihan, Nobre, Sercan söylerken bile insan böyle bir tuhaf oluyor. Bak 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 üçlüye bak. Nagihan, Nobre, Sercan. İnanılmaz bir üçlü. Öteki tarafa bakıyorum. Nefise, Ramazan, Barış. Yani onlar da iyi ama bunlar kadar olamaz. Bence mavi takımın güçlenmesi gerekiyorken <laughs> mavi takım bence iyice çökecek. Çünkü Nagihan, Nobre, Sercan üçlüsünde baş edemezler abi. Benim şahsi görüşüm. Ha, ederler tabii ki. Her oyunu bunlar almaz. Ama sonuca baktığın zaman Nagihan, Nobre, Sercan. Ben Sercan'ın mesela öbür takıma geçeceğini tahmin ediyordum. Sercan'la Nobre kapışır diyordum. Ben öyle düşünüyordum. Ama şimdi Sercan'la Nobre'yi almışlar yan yana. Tayinle Pekmez. Sercan'la Nobre. Tayinle Pekmez var. Oradan bir de efsane kraliçe var. Nagihan var. Bu üçünden baş etmek, deveye hendek atlatmak, çölde iğne bulmak gibi bir şey bence. Bu yüzden de benim şahsi görüşüm Ramazan faktörü, mavi takımın bana göre kırmızıya nazaran güçlenememesi ve içerideki o kavgalar filan sansasyonel derken mavi takım daha da aşağı inecek. Kırmızı takım bana göre daha da yükselecek diye düşünüyorum.